Kral kobralar, dünyanın en büyük zehirli yılanlarından biri olarak tanınırlar. Bu yılanlar, adını görkemli taç benzeri baş desenlerinden alırlar. Kral kobralar genellikle üç ila dört metre uzunluğa kadar büyüyebilirler ve güçlü kas yapılarıyla tanınırlar. Siyah, sarı veya kahverengi gibi değişen renklerde olabilirler. Özellikle baş bölgesindeki desenleri, diğer yılanlardan ayırt edici özellikleri arasındadır. Kral kobralar, zehirli dişlere sahip oldukları için avlarını öldürmek için zehir enjekte edebilirler. Bu yılanlar genellikle Afrika'nın tropikal ve subtropikal bölgelerinde bulunur. Ormanlar, savanlar ve çalılıklar gibi çeşitli habitatlarda yaşayabilirler. Bazı türler, insan yerleşim yerlerine de adapte olmuş ve tarım arazilerinde, köylerde ve şehirlerde görülebilirler. Kral kobralar genellikle gece avlanan etobur yılanlardır. Fareler, tavuklar ve diğer küçük omurgasızlar gibi avlarını avlarlar. Kral kobraların zehri, sinir sistemini etkileyerek solunum felci ve ölüme neden olabilir. Bu yılanlar, insanlarla karşılaştıklarında genellikle kendilerini savunmak için ısırırlar.